Küçük ve orta ölçekli işletmelerin bulut tabanlı satın alma yazılımını geliştiriyor. Torbala neden bu işi yapıyor? İşletmeler arasında bir ürün tedarik etme süreci ortalama dört buçuk saatle üç gün arasında sürüyor. Bunun başlıca problemi nedir diye sorduğumuzda ve pazara çıkıp araştırdığımızda gördüğümüz şey ise farklı satın alma kanallarının var olması. Bu satın alma kanalları genelde satış temsilcisi, müşteri temsilcisi, e-mail, fax, WhatsApp veya fuarlardan yapılan anlaşmalarla oluyor. Bir firma ürün tedarik etmek istiyorsa veya kullandığı, e, ürünleri tekrar satın almak istiyorsa etrafından ulaşabildiği üç farklı firmadan fiyat teklifi alıyor. Genelde bu şekilde ilerliyor. Bu süreç zor ve karmaşık. Ortalama dört buçuk saatle üç gün sürüyor. Bir firmada, orta ölçekli bir firmada da biz, e, oturup bir araştırma yaptık. Yaptığımız araştırma sonucunda erişebildiği insan, e, satıcı sayısı düşük, düşük olduğu için bir firma yılda elli bin liralık zarar ediyor. Bunun çözümünü ise biz Torbala'da tek bir ekrandan binlerce tedarikçiyi buluşturmakla, e, üretmek istedik. SaaS bir platform geliştirdik, bulut tabanlı. Tek bir ekran üzerinden fatura karşılaştırmadan sipariş takibine, kolay tedarik eklemeden ödeme güvenliği ve çeşitliliğine kadar birçok avantaja sahip olabiliyorlar. Pazara bakacak olursak tor-, e, toplamda seksen milyar dolarlık bir yurt içi pazar var. E, dünyaya baktığımızda da trilyon dolar seviyesinde. Ülkemizde yüz otuz beş bin, e, tedarikçi ve de üç yüz binin üzerinde de firma var. Firmalar da farklı sektörlere ayrılıyor. Rakiplerimizi incelediğimizde yurt içinde ve yurt dışında rakiplerimiz elbette var. Biz onlardan nasıl ayrılıyoruz? Hız, raporlama, bulut altyapı ve detaylı firma rehberiyle rakiplerimizden kolayca ayrışabiliyoruz. Bizim en kapsamlı yönümüz detaylı firma rehberi. Satın almak isteyen, e, firmalar kimden ne alacağını ve hangi firmaya ne satacağını çok detaylı bir şekilde görebiliyorlar. Gelir modelimize bakacak olursak üç farklı gelir modelimiz var. Lisans gelirleri, reklam gelirleri ve ödeme sistemlerinden oluşan gelirlerimiz. iki bin on sekiz kurulduğu günden bugüne kadar birçok hedefi ve stratejisi Torbala ge-, e, gerçekleştirdi. E, hızlı bir ivmeyle de büyümeye devam ediyor. Bu süreçte de birçok destekçisiyle yoluna devam etmeye başladı. Ekip olarak dört kişilik bir çekirdek ekip var. E, iki de stajyer arkadaşımız var. Yolumuz altı kişi olarak devam ediyoruz. E, ekibimiz kendi alanlarındaki tecrübeleriyle projeye dahil oldu ve süreç boyunca da gelişmelerine katkı sağladı. E, Bizim iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları için hedeflerimiz var. Bu hedefler doğrultusunda da iki yüz bin dolarlık bir yatırım arayışımız var. Bunu gerçekleştirmek istediğimiz hedefler doğrultusunda kullanmak istiyoruz. elli aktif şehire ulaşmak ve on milyonluk bir ciroya, e, ulaşmak istiyoruz. Bu noktada bizleri desteklemek ve bizle iletişime geçmek isterseniz hem Startup Market üzerinden hem de, e, bizim iletişim numaralarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz.